Nay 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 nay. Aa, ilk önce ben gelmişim ama hoca yok. Demek ki hoca daha gelmedi. Oturayım. Ha ha ha. Ha ha. Nay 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 nay. Tamam, sana aşk şeyini yapacağım lan. Çünkü daha Mart'ta değiliz. Bu mal bir daha önceki bölümde söyledim bu mal. Neyse oturayım. Of, öne mi geleceğiz ya? Evet. Dur şuraya geleceğiz. Biz malız. Heh. Hoca nerede kaldı ya? Bilmiyorum. Ergun abi ey ey sen de kazan. Ay. Ergun abi ey ey. Ben de bu şarkı söylüyorum lan. Kendin kaç. Aa, başım. Ne yapıyorsun lan mal Berra? Senden deli. Eyüp bana deli ya, sana müdüre söyleyeceğim. Ya abi o müdür de yok. Öğretmen de yok. Müdürün olmadığını nereden biliyorsun? Baktım müdürün odasına, bir şey diyecektim müdüre. Ama müdür yok muydu? Evet, müdür yoktu. He. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Biz bu zamanla oturacağız. Çocuklar arkanıza bakın. <gasps> Ne oluyor? Lan ne oluyor? Ne oluyor? Evet ya, ne oluyor ya? Lan ben burada oturmuyordum ki. Ha, ne oluyor? Ne oluyor? Hiçbir şey yok be ya, korkmayın. Önünüze dönün hadi. He tamam. Hiçbir şey yok ya. O sesi kim çıkardı ama ya? Kesin Ali çıkarmıştır he. Ben ne alaka, ben çıkarmadım. Sen çıkardın. Ben çıkarmadım. Ya sen çıkardın sen. Of tamam ben çıkardım. Of tamam ben çıkardım be. Oh sonunda söyledim. Ya bir dışarı çıkıp baksak peki? Bilmiyorum, bu korku dizisi değil ama bakalım hadi. Lan gelin, korkuyorum. Tamam geliyoruz. Lan geliyoruz. Evet. Ah geldiniz ama deli gibi geldi. Ay başım başım başım. Ay. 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 Ah. Ay. Ah. Ah. Lan.
Ay bayıldım. <laughs> Hey kız, arkana bak. Ya hadi ya, artık çıkarma sesi ya. Hey arkana bak dedim.
Kahve nereden
Ne oldu lan? Ay. Lan ne oldu?
Nerede yazıyor? Herkesin borçlarını kapatabiliyor mu?
Ben kalktım, tamam. Ben de kalktım. İşiniz bitti. Lan üçüncü bölümdeki korkunç gün bitmedi. Bir de bu başladı lan. Kaç. Kaç. Beni bekleyin. Lan beni bekleyin.
Benim kanalda yok.
Ay ay gel sarılalım. Ay. Ben sana mı sarılacağım lan mal? Lan ne oluyor? Ortaya gelin, deprem oluyor. Deprem mi oluyor? Lan oğlum. Katil var lan. Gelin buraya. İşiniz bitti dedim. İlk önce şu mor saçlıdan başlayacağım.
Sen şey diyordun ya.
Allah Allah Allah.
Kesin alsın 6.000 lira oldu. 6.000 lira oldu zaten.
Kaç. Lan öldüreyim zaten, ölünce diziye geri dönüyorsunuz ya. Haklısın. Hadi gel öldür. Tamam. Şimdi sıra sende.
Para kalmadı, iki hesaptan mı?
Arkadaşlar haber veriyorum. Annem telefonda konuşuyor. Sıra şu çocukta.
300 lira para atayım. 2-350 TL ayda.
Vah ha ha ha. Ekran niye bulanık? Ha ha ha.
Ne kadar atayım?
Çünkü fırtına yarattım.
Bu güvenilir mi gerçekten bilmiyorum ki.
Sıra. Vah ha ha ha. Sıra sende mavi gözlü. Dur lan, iki tane mavi gözlü var. Birisi şu kız, birisi de şu erkek ama ben bunu seçtim.
Bardaklar ne kadar paraları?
Vah. Eyvallah. Lan ben ölmek istemiyorum ama. Haritanın dışına çıktım korkudan. Ay, dur lan geri geleyim. Ay, ay, ay. Lan kaçacak yerimiz yok. Anne. Aa, ışınlandım. <laughs> Beni bekleyin, geliyorum. E ben de yeni geldim. Ölmek istemiyorum lan. Ay.
Aa, ne oluyor? Sallanıyor burası. Ne oluyor? Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Sallanıyor burası. Ne oluyor? Deprem mi oluyor? Ne oluyor? Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Deprem oluyor sanırım. Aa, ne oluyor ya? Ay. Depremi. Depremi lan, deprem bölümü 6. bölümümüz, 5. bölümdeyiz. Lan niye söylüyorum? Aa, ben her şeyi de söylüyorum. Oh, durdu. Ben niye her şeyi söylüyor? Lan herkes bayıldı, bir tek ben kaldım. Kaç kaç kaç. Ben uyanın lan, rol yapmayın. Of be, tamam. Tamam tamam. Ay. Ay tamam. Tamamdır. Ay. Tamamdır. Ay ay ne oluyor? Ay. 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 Ay tamam. Ay. Anlamadım ben. Abi aslında kimmiş ona bakabiliriz. Vay. Hocam, müdürüm siz miydiniz ya? Evet, biz bu ya. <laughs> Evet ya. Of, yakalandık. Lan işiniz bitti. Lan bu gerçeği lan. Yine mi? Yine mi derken ben dördüncü, ay üçüncü bölümde yoktum. Lan yine mi? Kaç kaç. Kaçıncı? <clears throat> Haritanın dışına çıkalım. Ben çıktım. Ay ben çıkamadım ya. Ben de çıktım. Ben de geliyorum. Uy. Bekleyin lan. Çocuklar beni de bekleyin. Au. Çocuklar geliyorum. Ay. Çocuklar ben de geliyorum. Uy. Aha işin bitti. Bıçak ayağa kalk, tamamdır efendim. Şimdi şu çocuğu öldür. Vay. Abone ol ve videoya like at. Atmazsan ölürsün. <laughs>